Bismillahirrahmanirrahim. Gevşemeyiniz, üzülmeyiniz. İman ediyorsanız üstün olan sizlersiniz. Allah Azze ve Celle Uhud'daki yiğitlerle ilgili bedel ödeyen, hayatlarını ortaya koyanlarla ilgili bu müjdeyi onlara bildiriyor. Yaralanmış olabilirsiniz. 70 tane can vermiş olabilirsiniz. En sevdiklerinizi Uhud'a gömmüş olabilirsiniz. Ama asla gevşemeyin, asla üzülmeyin. İman ettiğiniz için üstün olan yine de sizlersiniz. Biz işte Allah Azze ve Celle'nin bu ayette iman edenlerin üstünleri olan, yüceleri olan, öncüleri olan Uhud şehitlerinin bulunduğu mekandayız. Onları selamlıyoruz. Özellikle şu an eteğinde bulunduğumuz Okçular Tepesi. Bu tepenin gerek Allah Resulü'nün hayatında, sahabenin hayatındaki önemini biliyorsunuz. Şu meydanın, Uhud meydanının Allah Resulü hayatında nasıl bir sınav içerdiğini biliyorsunuz. Hemen karşımızda Uhud Dağı'nın eteğinde, şu an önünde mescit olduğu için görünüyor, kayalıklar vardı. Hazreti Peygamber o kayalıklara sığınmak mecburiyetinde kalmıştı ama yine de yaralanmıştı. Bu mekanda biz turistik bir amaçla gelmedik. Uhud'da, Uhud aynasında kendimizi görmek için geldik. Kendi gerçeğimizle yüzleşmek için geldik. Müslümanlık kalitemizi, kaç paralık Müslüman olduğumuzu kendimize sormak için geldik. Ve bugün ben Uhud'da hemen karşımda sol tarafımızda Hazreti Hamza duruyor. Hazreti Musab duruyor. Mahcubiyetimden yüzümü o tarafı dönüp de bakamıyorum. Neden bakamıyorum? Onlar bu meydanda kanlarını, canlarını, hayatlarını ortaya koydular. Hazreti Muhammed'i savundular. Ama biz 2 milyar Müslüman Kur'an-ı Kerim'i savunamadık bugün. Stockholm'da Kur'an-ı Kerim yakılıyor. Biz sadece Umre'nin sevabıyla teselli buluyoruz.
Kur'an okumak yetmez. Kur'an'ı nasıl savunmamız lazım? Hayatımıza hakim kılmadığımız Kur'an'ın başına bunlar gelecektir. Hayatımızın rehberi kılamadığımız peygamberin şeriatına hakaretler hala devam ediyor. Ya Rabbi senden af diliyoruz. Ya Rabbi Resulünden özür diliyoruz. Ey Hamza senden özür diliyoruz. Ey Musab özür diliyoruz. Siz savundunuz, bize bıraktınız emanet ama biz savunamadık. Okçular tepesini terk edenlerden bahsediyoruz. Bizim okçular tepelerimiz neresi hiç düşündük mü? Terk ettiğimiz tepeleri hatırlıyor muyuz, biliyor muyuz? Koltuklarımıza gömülü kaldık. Yumuşak yataklarımıza gömülü kaldık. İş yerlerimize gömülü kaldık. Niye bizim hayatımızda Uhud yok? Neden bizim hayatımızda şehadet yok? Neden bizim hayatımızda direniş yok? Neden bizim hayatımızda tebliğ yok, davet yok, İslami mücadele yok? Değerli kardeşlerim, Uhud bizim gerçeğimizdir. Uhud gerçeğini iyi idrak edeceğiz. Ben bugün şunu daha iyi anlıyorum. Hazreti Peygamber düzenli savaştan sonra gelip burayı ziyaret etmiştir. Bu dağın karşısına almış şöyle buyurmuştur. Uhud beni sever, ben de Uhud'u severim. Bizim de Uhud'u sevmemiz lazım. Uhud'un ruhunu, Uhud'un rüzgarını, Uhud'un bilincini, Uhud'un şuurunu idrak etmemiz lazım. İşte Uhud demek fedakarlık demektir. Uhud demek Allah ve Resulü yolunda kendinden vazgeçmek demektir. Dünyayı elinin tersiyle kenara tutup Allah ve Resulünü öncelemek demektir. Bunun neresindeyiz? Acı ama söylemeden geçemeyeceğim. Ravza'daki Muhammed'le ilgilendiğimiz kadar Gazve'deki, Gaza'daki Muhammed'le ilgilenmiyoruz nedense. Mescid-i Nebevi'deki peygamber bizim önderimiz olduğu gibi Uhud'da kılıcını kuşanan iki tane zırh üst üste giyen de bizim peygamberimiz, bizim Muhammed'imiz değil miydi?
İşte bu gerçeğin neresine düştüğümüzü kendimize sormamız lazım. Bugün Uhud'a geldik, ne niyetle geldik? Sahabe de Medine'den çıkıp buraya gelince hangi niyetle geldi? Sadece birinden bahsedip bitireyim. Gerçekten bugün Uhud'da konuşmaya yüzüm yok ve gücüm yok. Savaş başlamak üzereydi. Sa'd bin Ebi Vakkas'la Abdullah bin Cahş arasında şu dağın eteğinde yan yana duruyorlardı, aralarında şöyle bir konuşma geçmişti. Abdullah bin Cahş Sa'd bin Ebi Vakkas'a dedi ki kardeşim gel, bugün duaların kabul edileceği bir gündeyiz. Allah için yola çıktık, buyurun birlikte dua edelim. Sen dua et, ben senin duana amin diyeyim. Sonra ben dua edeyim, sen de benim duama amin deyiver. Sa'd rivayet ediyor. Önce ben dua ettim. Allah'ım bugün İslam düşmanları karşısında bana güç ve kuvvet ver. İzzet ve heybet ver. Karşıma çıkan İslam düşmanlarını tepeleyeyim. İşini bitireyim. Medine'ye dönerken görevimi yapmış olmanın huzuruyla, şerefiyle döneyim. İslam düşmanlarına gerekli darbeyi vurduktan sonra onlar beni şehit etsinler. Şehit ettikten sonra ellerimi, kollarımı kessinler. Kulaklarımı kessinler. Bu şekilde senin huzuruna geleyim. Senin huzuruna geldiğim zaman da sen de bana sorarsın kulum Abdullah. Nerede senin ellerin, ayakların? Nerede senin gözlerin, kulakların? Ben de şöyle diyebileyim ya Rabbim. O eller ve ayaklarla, göz ve kulaklarla dünyadayken günahı işledim, kirlettim. Kirli organlarımla senin huzuruna gelmeye yüzüm tutmadı, onları Uhud'da bıraktım. Temiz bir şekilde sana gelmeye karar verdim. Duasını bu şekilde tamamlıyor. Sa'd bin Ebi Vakkas diyor ki duasına amin dedim. Ama içimde bir pişmanlık. Ben neden böyle bir dua yapmadım ki? Savaşın sonrasında Allah Resulü şehitleri tek tek ziyaret ediyor bu alanda. Yaralıların yarasını sarıyor. Bir şehidin başına geliyorlar. 80 küsur yara almış. Hiç kimse o şehidi tanıyamıyor. En son Medine'den kadınlar geliyorlar. Tanınmayan şehitlerin cesedini teşhis etmek için Zeynep binti Cahş geliyor. Şehidin başında diyor, bu benim kardeşim Abdullah diyor.
Vücudundaki bir benden dolayı tanıyıveriyor. Sa'd diyor ki duasında nasıl istemişse aynen o şekilde şehit olmuştur. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Sahabe-i kiram Uhud'a temizlenmek için, kirli hayatla Allah'a gitmemek için geldiler. Biz Uhud'a hangi niyetle geldik? Hangi temizlenmeye karar verdik? Hangi tövbeyle Rabbimize döneceğiz? Hangi yüzle Rabbimize döneceğiz? İnşallah bugünkü Uhud bizim hayatımızda bir dönüm noktası olsun. Hayatımızda yeni başlangıçlara inşallah vesile olsun. Ben sizin bu konudaki samimiyetinize inanıyorum. Ama sakın ertelemeyin. İkinci bir şey daha tavsiye ediyorum. Lütfen Türkiye'ye dönünce herkes kendi Okçular Tepesi'nin neresi olduğunu yeniden gözden geçirsin. Hani burada Okçular Tepesi'ni terk edenlere hayıflanıyoruz. Hayat boşluk kabul etmiyor. Şu tepeyi bir an için terk edenlerin bedelini tüm sahabe ödedi. 70 tane sahabenin hayatına mal oldu. Bugün bizim terk ettiğimiz, ihmal ettiğimiz, mücadelede gevşek durduğumuz, ertelediğimiz tepelerdeki fatura tüm ümmete çıkıyor. Tüm insanlığa mal oluyor. İnsanlığın İslam'la buluşması noktasında görevlerimizi yapmadığımız için tüm insanlığa karşı sorumluluk altındayız. Kadınıyla erkeğiyle. İnşallah evlerimizi mescitleştireceğiz. İslam'ın karargahı haline getireceğiz. Sorumluluk alanımız olan her yerde İslam'ı temsil ve tebliğ edeceğiz. İnşallah Uhud'un ruhunu yakaladık. Uhud'dan aldığımız rüzgarla Türkiye'ye döneceğiz. Allah Resulü'nün mesajını, Yüce Kur'an'ın hakikatini nesillerimizle paylaşmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Ya Rabbi ziyaretimizi bereketli eyle. Ya Rabbi Allah Resulü'nün örnekliğini bu çağa taşımayı nasip eyle. Ya Rabbi Uhud şehitlerinin bize emanet ettiği yüce İslam davasını yüz akıyla temsil ve tebliğ edebilme liyakatını ve ehliyetini bizlere nasip eyle. Allah'ım sen bize acı. İslam düşmanları karşısında bizleri küçük düşürme. Kur'an'ına, Resulüne yapılan hakaretler karşısında bizlere izzet ve cesaret nasip eyle Allah'ım. Bizi bize bırakma. Sen bize yardım eyle. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.